Değerli Rabona Dijital izleyenleri, sevgili dostlar, Fenerbahçe'nin Ankaragücü'nü deplasmanda 3-0 mağlup ettiği maçın analizinde sizlerle birlikteyiz. Ben de maçtaydım. Maç sonrası geldim. Sizler için analiz videomu çekiyorum ve günübirlik size yetiştirmek için görevimin başındayım. Futbol Arena ve Rabona ekibiyle beraber maçtaydık. Maçı beraber analiz ettik. Saha içindeki gözlemlerimi de paylaşacağım. Diğer videolardan farklı olacak. Aslında verilerle saha içindeki işlerin örtüştüğü yerler var. Size bunlardan da bahsetmek isteyeceğim. Fenerbahçe nasıl bir maç oynadı? Hangi oyuncular ön plana çıktı? Hangi oyuncular sahada bekleneni veremedi? Fenerbahçe üst üste galibiyetlerde hangi oyuncular galibiyetlerde büyük pay sahibi oldu, sizlere bunu anlatacağım. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz efendim. Ankaragücü adına maçta beni en çok şaşırtan Ömer Erdoğan'ın ilk 11 tercihleri oldu. Neden? Sol bekte mesela Marlon'un sakatlığında Yasin'i oynatacağını biliyorduk ve maçtan önce de zaten zayıf bölgesi olarak, yumuşak karnı olarak sol bekine dikkat çekiyorduk Ankaragücü'nün. Marlon sonradan oyuna girdi. Eğer oynayabilecekse, yedek kulübesindeyse Yasin'den çok daha önde bir oyuncu. Ve bence ilk 11'de Marlon'la başlayabilirdi. Bununla beraber sağ bekte de Oğuz Ceylan'la başlıyordu normalde. Oğuz Ceylan size standart bir performans gösterebilen bir bek. Onun yerine sezon başında Napoli'den gelen Malcuit'le başlamak istedi ama Malcuit bugüne kadar sadece bir maça çıkabilmişti ve Fenerbahçe gibi kanat organizasyonlarını çok iyi yapan, iyi rakip eksiltebilen bir takıma karşı iki defolu bekle oynamak Ankaragücü'nü bütün maç boyunca çok zorladı ve Fenerbahçe'ye erken dakikalarda üstünlüğün geçmesine yol açtı. Diğer tarafta orta sahada Pedrinho gibi bir isimle oynamak varken Ömer Erdoğan biraz daha kumar oynayıp Jese tercihini yaptı. Jese Rodriguez'le başladı. Jese Rodriguez'in kariyerine, geçmiş kariyerine saygı duymakla beraber Fenerbahçe karşısında sahada bekleneni veremediğinden ve Beritse Emre Kılınç ikilisini de pozisyonlara sokmaktan ziyade Pedrinho gibi bir isimle daha fazla pozisyona girebilecekken Jese Rodriguez hamlesiyle sanki hücumda gücünü azalttığını gördük. Ali Sowe zaten beklediğimiz tarzda bir forvet. Fizik gücü yüksek, dribbling yapabilen ama bitiriciliği düşük bir forvet oyuncusuydu. Ve bu oyuncularla Ankaragücü takımının Fenerbahçe'ye karşı daha yararlı olabilmesi, daha baskın oynayabilmesinin tek yolu aslında savunma arkasına atılan uzun toplarlaydı. İlk yarıda bunlar çok olmadı ama ikinci yarıda Taylan bu denemeleri daha çok yaptı. Bu noktada da Pedrinho ile başlasa daha farklı olabilir miydi? Mutlaka aklımızdan geçecek. İşin defans kısmında da yetersiz bek tercihleri sebebiyle oyunun hakimiyetini Fenerbahçe'ye verince Ömer Erdoğan aslında 3-0'lık sonuç geldi. Tabii bir de bunun Fenerbahçe tarafı var. Fenerbahçe'nin özellikle ikinci yarıda daha rölantide bir oyun oynadığından bahsedebiliriz. Mesela maçın en çok şut vuran oyuncusu Ali Sowe'du ama isabetli şutu yoktu. 3 şutunda hiçbirinde isabet bulamadı. Diğer tarafta Batshuayi 2 şutun ikisinde de isabet bulurken birinde golle buluştu ve son 7 şutunun, hatta son 6 şutunun 5'inde Fenerbahçe formasıyla ağları havalandırdı. Formu sürüyor Batshuayi'nin. Batshuayi'nin formunu gördükten sonra özellikle maçın ikinci yarısında 2 asist güme gitti ki bir tanesinde İrfan Can müthiş getirdi.
Valencia'nın önüne yuvarladı. Valencia yedi İrfan Can'ın asistini. İkincisinde de bu sefer Crespo getirdi. O da oyuna sonradan giren Pedro'nun önüne yuvarladı topu. O golü de Pedro yedi. Yani Fenerbahçe rölantide oynadığı bir maçı bile 3-0 kazanmışken aslında 5'e, hatta Ferdi'nin tartışmalı penaltı pozisyonu var, 6'ya kadar götürebilecek pozisyonlara girdi. Ankaragücü ise kilit pas denemelerinde başarısız oldu. Mesela Emre Kılınç maçın en çok kilit pas deneyen oyuncusuydu. 3'te 0'la oynadı. Taylan yine kilit pasların hiçbirinde başarılı olamadı. Yani Ankaragücü hücumda istediğini yapamazken Fenerbahçe çok da vites yükseltmeden hem skor avantajını eline geçirdi hem de goller kaçırdı. Ki Jesus da maç sonu toplantısında zaten buna vurgu yaptı. Daha fazla gol atabileceklerinden bahsetti aslında. Saha içine geçmeden Fenerbahçe'de 3 oyuncu öveceğim. Bunlardan ilki İrfan Can olacak. İrfan Can Fenerbahçe'nin 3. bölgede en çok isabetli top yapan oyuncusuydu. Bence maçın da en iyi oyuncusuydu. Attığı golden bağımsız bir asisti de güme gitti. Buna rağmen İrfan Can iyi oynadığında izlemesi çok zevkli bir oyuncuya dönüşüyor. Özellikle stadyumda bunu hissettiğinizde o zevki alıyorsunuz. Oyuncu olarak arkadaş çevresini yönlendiren, oyunu hükmeden bir yapıya erişiyor. Ve sahada gerçekten 3. gözü olan bir oyuncu. Asistleri kaliteleşiyor, sürekli kafada şut tercihi olduğunu hissediyorsun ve oynadığı oyundan zevk aldıkça sadece kendini değil takımın da üst seviyeye taşıyor. İrfan Can'ın bu formu tutması da Fenerbahçe'nin bence oyununu daha ileriye götürmesine ciddi pay sahibi oluyor. O yüzden İrfan Can'a bence maçın adamıydı, övgüsünü verelim. Bununla beraber işin defans kısmında iyi bir Fenerbahçe vardı. Jesus maç sonu Gustavo'yu övmüş. Gustavo bir de hızlı olsa dünyanın en iyi stoperlerinden biri olurdu demiş. Ben Attila Szalai'yi hava toplarında öveceğim. 4'te 4'tü bugün. Hiç nefes aldırmadı Ali Sowe'a. Diğer taraftan Serdar Aziz sakatlıktan çıktı, formasını aldı ve sanki aynı ekiple yıllardır oynuyor gibi oynamaya devam ediyor. Nazar değmesin, Serdar Aziz de Luan Peres'in boşluğunu çok iyi doldurdu. Hatta Luan Peres şu an dönse belki de Fenerbahçe'nin en iyi transferi dediğimiz isim olarak hangisini keser, yedekte mi bekler diye düşünmemize yol açtı. Yani bence işin savunma anlamında iyi bir ekip vardı. Bir de Altay'a parantez açalım. Altay son iki maçtır hatalı goller yiyordu. İlk yarıda da aman dediğimiz bir top vardı ama ikinci yarıda çok ciddi bir kurtarış yaptı. Umarız Ankaragücü Fenerbahçe'ye geldiği topraklar, geldiği kent ona iyi gelir. İyi bir Altay'a Fenerbahçe eğer şampiyon olacaksa çok ihtiyacı olacak. Ve ikinci yarıda özellikle kurtardığı şut Altay için umarım bir dönüm noktası olur. Son olarak da Rossi'ye geleceğim. Rossi bence daha önce girmeyi de hak ediyordu. Bu maç özeli Rossi'ye çok uygun bir maçtı. Özellikle Fenerbahçe'nin önde olduğu periyotta Ankaragücü'nün vereceği boşluklardan çok iyi yararlanabileceği açıktı Fenerbahçe'nin. Rossi de bugün kendisi golünü de attı. Zaten skora katkı vermeyi başarıyor. Ligde ikinci golüydü. O genellikle Avrupa Ligi asistçisi diye geçiyor ama ligde de gol olarak ikinci golünü kaydetti Fenerbahçe adına. Ve bugün attığı, oyuna sonradan girdiği dakikalarda attığı 4 çalım denemesinin 3'ünde başarılı olduk. Ankaragücü savunmasını ciddi anlamda zorladı.
Yani günün sonunda Rossi'nin 98'li bir oyuncu olduğunu unutuyoruz. Hala öğreniyor Rossi. Hala öğrenme çağında ve bitiriciliğini bir tık daha geliştirdiğinde çok farklı bir oyuncuya evrilecek. Rossi'nin de bence Fenerbahçe kariyeri adına önemli bir maçtı ve Fenerbahçe şimdi 5 gün dinlenecek aslında. Ne zamandır alışkın değil Fenerbahçe böyle bir dinlenme periyoduna. 5 gün sonra dinlendikten sonra Fenerbahçe nasıl bir 11 ile çıkacak, o çok önemli. Çünkü Fenerbahçe'de her oyuncu rotasyona girdi. Girmeyen iki oyuncu var. Altay ve Szalai. Altay kaleci olduğundan anlaşılabilir ama Szalai, belki biraz da Gustavo'nun dinlenmesi Fenerbahçe adına da muhakkak gerekliydi. Bakalım biz saha içine geçelim. Saha içinde Fenerbahçe nasıl yerleşmiş, bununla devam edelim. Fenerbahçe sahaya yine üçlü savunma ile çıktı. 3-4-3'e benzer bir taktikle çıktı ama göstereceğim yine saha içi kaymalarını. Kalede Altay vardı. Altay son iki maçtaki dediğim gibi performans düşüklüğünden sonra iyi bir maç oynadı. Özellikle ikinci yarıda net bir Ankaragücü akınında bence iyi iş çıkardı. Kalesinde net bir şekilde durarak. Aslında penaltı almaya gitti Ankaragüçlü oyuncu da bu sefer Altay yemedi. Defans üçlüsü iyiydi. Gustavo Henrique övülse de ben Szalai ve Serdar Aziz'i daha önde buldum. Szalai havadan nefes aldırmazken Serdar Aziz bence gayet yerinde bir performans gösterdi. Osayi İrfan Can attı. Özellikle Ankaragücü'nün zayıf karnı olan sol bekini bence çok iyi deşti. Bu hat çok iyi işledi Fenerbahçe adına. Osayi hem hızını hem çabukluğunu hem de fizik gücünü kullanırken İrfan Can da tekniğiyle fark yarattı burada. Göbekte Crespo'nun yanında artık Lincoln'u da görmeye başladık. Lincoln bu hattı sürekli oynadıktan sonra sol içte oynamaya başladı. Lincoln'un Fenerbahçe'deki evrimi sürüyor. Bu maçta da yani Crespo'nun yanında ben İsmail Yüksek'i tercih ederdim ama Lincoln de elinden geleni yaptığını biliyoruz. İyi bir performans veriyor. Ferdi yine çok istekliydi bugün. Sürekli gitgelleriyle Valencia'nın arkasındaki boşlukları kapatan isim oldu. Üçlü forvet hattına baktığımızda aslında maç içinde İrfan Can'ın bu dörtlünün önüne gelip 10 numara gibi Batshuayi'nin yanına da Valencia'nın geldiği bir sisteme de kaydığını gördük oyunun. Saha içinde net bir şekilde görülüyordu bu. 3-4-1-2 sisteminde yer yer Fenerbahçe denedi. Sonradan oyuna giren oyunculara da baktığımızda ya Valencia Batshuayi ikilisini artık aktif dinlenmeye aldıklarını iyice abartınca ikisini de kenara aldı hoca. Rossi'yi gördük orada. Joao Pedro'yu gördük. Pedro çok kötü bir gol kaçırdı. Yani onu atmasını isterdim kendi morali içinde, Fenerbahçe içinde, takımda tekrardan rekabetin olgunlaşması içinde. Hoca mesela Serdar Dursun'u bütün ikinci yarı ısındırdı. Acaba dedim Rossi ile Pedro girdikten sonra acaba bir de İrfan Can Serdar Dursun değişikliği gelir mi? İrfan Can'ın yerine İsmail Yüksek'i aldı. Orta sahada düşmüştü. Lincoln'u kanada attı aslında orada. Serdar Dursun da sanki ısındırmayı istiyor gibi. King'in sakatlıktan dönememesi ve hocanın sürekli 4-5 forvet vurgusu yapması aslında King'den boşalan yeri Serdar Dursun'a doldurabilir mi düşüncesini bende oluşturdu. King ne zaman dönecek bilmiyorum tabii ki ama Serdar Dursun'un da önce Larnaca maçına denemesi, bu maçta da ısındırması, kafasında bir yere konuşlandırması onu da sanki rotasyon dahil edeceğini gösteriyor Jesus'un.
Ya günün sonunda Fenerbahçe uzun zaman sonra birkaç gün dinlenme fırsatı bulacak. Hafta içi maç yapmayacak ve Szalai dinlenecek, Gustavo dinlenecek. Takım sürekli rotasyona girdiği için özellikle King'in yokluğunda hücum attı. Luan Peres'in hattında da defans attı. Dinlenemediği için düzgün ilk defa bir dinlenme şansı bulacaklar. Bence araya iyi gelecek. Başakşehir de dinlenecek. Başakşehir de Avrupa'da sürekli Fenerbahçe gibi maç yaptı. Bence hafta sonu oynanacak Başakşehir-Fenerbahçe maçı gerçekten seyir zevki bakımından yüksek bir karşılaşma olacak. Fenerbahçe'nin önce Başakşehir maçı sonra Rennes maçı, iki tane çok zorlu maçı bekliyor. Şu 5 gün Fenerbahçe'de sakatların dönmesi de için de çok önemli bence. Çok değerli bir süre. Bakalım Fenerbahçe'yi neler bekliyor olacak. Bizi evlerinize konuk ettiğiniz için sonsuz teşekkürler. Gelecek Fenerbahçe maç içi analizlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.